2000 yılı sonrası Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için gündemde olan intibak yasası emeklilik maaşlarına olası bir artış getirecek önemli bir düzenlemedir. Bu düzenleme, daha önce 2000 öncesi emekli olanlar için yapılan intibak düzenlemesine benzer bir şekilde emeklilik aylıklarındaki adaletsizliği gidermeyi hedeflemektedir. 2000 ve sonrası Sosyal Sigortalar Kurumu 4A ve Bağkur 4B emeklileri, aynı prim kazancı ve prim gün sayılarına sahip oldukları halde, 2000 öncesi emeklilerin daha yüksek aylık almalarından dolayı bu adaletsizliği gidermek için bir intibak düzenlemesi talep etmektedirler. Bu düzenlemeyle prim eşitlemesi yapılacak ve aradaki maaş farklılığı giderilmeye çalışılacaktır. Bu nedenle 2000 sonrası emekli olanlar için maaşlarda 5000 TL'ye kadar bir artış beklenmektedir. Ancak bu düzenlemenin resmi olarak onaylanması ve yürürlüğe girmesi gerekmektedir. 2011 yılında çıkarılan 6111 sayılı intibak yasası, 2000 öncesi sigortalıların emekli maaşlarını 2000 sonrası sigortalılara göre düşük olmaması amacıyla yapıldı. Bu yasa ile 2000 öncesi emekli olanların maaşlarına yaklaşık olarak 150 Türk Lirası ile 350-400 Türk Lirası arasında ek bir ödeme yapıldı. Bu sayede 2000 öncesi ve 2000 sonrası emekli maaşları arasındaki makas bir miktar kapanmış oldu. Ancak bu düzenleme sonucunda 2000 sonrası emekli olanların maaşları, 2000 öncesi emekli olanların maaşlarına oranla geride kalmaya başladı. Yani 2000 öncesi emeklilerle 2000 sonrası emekliler arasındaki maaş farkı bu sefer ters yönde açılmaya başladı. Özellikle 2008 sonrası emekli olanların maaşlarında bu fark daha da belirgin hale geldi. Bu nedenle emekliler arasındaki bu adaletsizliği gidermek ve maaşlardaki makasın kapanmasını sağlamak için yeni bir intibak düzenlemesi talep edilmektedir. Bu düzenleme ile 2000 sonrası emekli olanların maaşlarında artış yaşanarak adaletsizlik giderilmeye çalışılacaktır. Ancak bu düzenlemenin resmi olarak yapılması ve yasal olarak onaylanması gerekmektedir. Hükümetin sosyal güvenlikle ilgili sorunları çözmek için adımlar atmaya devam ettiğini görmekteyiz. Bu tür düzenlemeler genellikle ekonomik koşulların ve bütçe durumunun izin verdiği ölçüde gerçekleştirilir. Ekonomik gelişmeler olumlu bir seyir izlerse, hükümetin vatandaşların lehine kararlar almak için bu tür düzenlemeleri yapması muhtemeldir. Sosyal güvenlikle ilgili sorunların çözümü genellikle uzun vadeli ve dikkatlice planlanması gereken bir süreçtir. Bu nedenle, hükümetin sosyal güvenlikle ilgili sorunları çözme amacıyla önemli adımlar atmaya devam etmesi olumlu bir gelişmedir. Bu tür düzenlemelerin nasıl şekilleneceği ve ne zaman hayata geçirileceği, mevcut ekonomik ve siyasi koşullara bağlı olarak değişebilir. Emeklilik yaşına ve prim gün sayısına dokunmadan bahsedilen intibak yasası, emekli maaşlarını belirlerken kullanılan aylık bağlama oranlarını düzelten bir düzenlemeyi ifade ediyor. Bu düzenleme, aynı hizmet yılı, aynı prim gün sayısı ve aynı koşullara sahip emekliler arasındaki maaş farklılıklarını azaltmayı amaçlıyor.
Örnek olarak, 2000 öncesinde emekli olan bir kişi ile 2000 sonrasında emekli olan bir kişi aynı hizmeti ve prim gün sayısını tamamlamışsa, aylık bağlama oranlarından kaynaklanan maaş farklılığı düzeltilir. Ayrıca, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'nın primlerin eşitlenmesine dair açıklamaları, intibak yasasının uygulanabilirliği ve hangi koşullara dayandığını daha açık bir şekilde belirtiyor. Özellikle Bağkur ve Sosyal Sigortalar Kurumu primlerinin eşitlenmesi, farklı sigorta statülerindeki emekliler arasında adaleti sağlamayı amaçlamaktadır. Ancak bu tür düzenlemelerin tam olarak nasıl uygulanacağı, ne zaman yürürlüğe gireceği ve hangi kriterlere dayandığı, resmi bir açıklama ve yasa değişikliği gerektirir. Bu nedenle bu konudaki resmi açıklamaları ve yasal düzenlemeleri takip etmek önemlidir. 2000 yılından sonrasında emekli olanlar ile 2000 öncesi emekli olanlar arasındaki maaş farkının giderilmesi talebi birçok emekli için önemli bir konudur. Emekliler, aynı prim kazancı ve aynı prim gün sayısıyla emekli olmalarına rağmen, aylık bağlama oranlarındaki farklar nedeniyle 2000 öncesi emeklilere göre daha düşük emekli maaşı almaktadırlar. Bu durum adaletsizlik olarak görülüyor ve bu eşitsizliğin giderilmesi talep ediliyor. İntibak yasası, bu tür maaş farklılıklarını düzelten bir düzenleme olabilir. Bu düzenlemeyle, aynı koşullara sahip emekliler arasındaki maaş farklılıkları azaltılabilir. 2000 sonrası emekliler için beklentileri yükselten bir gelişme ise 5000 TL'ye varan seyyanen artışın olabileceği yönündedir. Ancak bu tür düzenlemeler genellikle resmi yasa değişiklikleri gerektirir ve hükümetin politika ve bütçe kararlarına bağlı olarak şekillenir. Bu nedenle bu tür intibak düzenlemeleriyle ilgili resmi açıklamaları ve yasal değişiklikleri takip etmek önemlidir. Emekliler, intibak düzenlemesiyle birlikte bayram ikramiyelerinin artırılmasını talep etmektedir. Bu talep, milyonlarca emeklinin intibak düzenlemesinin yasalaşmasını beklerken, bayram coşkusunu daha da artırmayı hedeflemektedir. Emekliler için bu düzenleme, 2000 yılından sonra emekli olanlara bir nefes aldırmak anlamına gelecektir. Takvim Gazetesi Ekonomi Müdürü Faruk Erdem, intibak düzenlemesi hakkında açıklamalarda bulunarak, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı'nın primlerin eşitlenmesi konusunda konuştuğunu aktardı. Bağkurluların 9000 gün prim biriktirmesi gerektiğini, SSK'lıların ise 7000 gün biriktirmesi gerektiğini belirten Erdem, bu eşitsizliğin giderilmesi için çalışmaların olduğunu ifade etti. Daha önce 2000 öncesi emekli olanlar için yapılan intibak düzenlemesi, maaşlarda yaklaşık 350 Türk Lirası civarında artış getirmişti. Ancak 2000 ve sonrası emekli olan Sosyal Sigortalar Kurumu 4A ve Bağkurlular 4B, aynı prim kazancı ve prim gün sayılarına sahip olmalarına rağmen 2000 öncesi emekli olanlara göre daha düşük maaş aldıklarını iddia ediyorlar. İntibak yasası, bu maaş farklılığının giderilmesi ve emekli maaşlarında 5000 TL'ye kadar artış yaşanmasını amaçlıyor. SGK, SSK veya Bağkur ile emekli olanlar için 2024 yılında intibak düzenlemesi ile birlikte 5000 Türk Lirası seyyanen zam müjdesi gündemde.
Emekliler için 2024 yılında yapılacak olan zam hakkında merak edilen ayrıntılar bağlamında Türkiye Emekliler Dernek Genel Başkanı Kazım Ergün, o kamuoyunun büyük bir merakla beklediği EYT, emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesinin 2000 yılından sonra emekli olanların aylıklarını yükseltecek olan intibak düzenlemesi ile taçlandırılmasını bekliyoruz ifadelerini kullandı. Bu intibak düzenlemesi, 2000 yılından sonraki emeklilerin maaşlarını yükseltmek amacıyla gündeme gelmişti. Konu daha önce Anayasa Mahkemesi'ne taşınmış, ancak Yüksek Mahkeme bu düzenlemelerin meclis tarafından yapılması gerektiğini belirtmişti. Türkiye Emekliler Derneği Başkanı Kazım Ergün, intibak yasasının uygulanması gerektiğini vurgulayarak, o karma emekli aylığı hesaplanarak emekli olanlar intibak yapılmasını bekliyorlar. Prim kazancı ve prim ödeme gün sayıları eşit olan sigortalılara eşit aylık bağlanması gerekiyor. Kanun değişikliklerinde bu ilke dikkate alınmıyor. Bundan dolayı da her bir emekli aylık hesaplarına itiraz ediyorlar. Yapılması gereken gayet basit. 2000 sonrası emekli olanların aylık hesaplamaları tek bir kriterle yapılmalıdır. Bu kapsamda yapılacak olan emekli maaşı düzenlemesi ile emekli aylıklarında 5000 TL'ye varan yükseltmeler yapılabilir dedi. 2000 yılından önce ve sonra emekli olanlar arasındaki maaş farkının giderilmesine yönelik talep hayata geçerse aylıklarda artış yaşanabilir. Türkiye Emekliler Derneği, TÜED, Genel Başkanı Kazım Ergün, emekliler için intibak düzenlemesi ve bayram ikramiyesindeki artış taleplerini dile getirdi. Ergün, intibak düzenlemesi hakkında şunları söyledi. Bu milyonlarca emekli, intibak düzenlemesinin TBMM'ye sunulmasını dört gözle bekliyor. Bu adımın atılması, 2000 yılından sonra emekli olanlara rahat bir nefes aldıracaktır. Takvim Gazetesi Ekonomi Müdürü Faruk Erdem ise intibak düzenlemesi konusunda şu açıklamalarda bulundu. O geçtiğimiz günlerde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı primlerin eşitlenmesinden bahsetti. Bağkurluların 9000 gün prim biriktirmesi gerekirken, SSK'lıların 7000 gün biriktirmesi gerekiyor. Buradaki haksızlığın giderilmesi için primlerin eşitlenmesi söz konusu. Maaşların eşitlenmesi talepleri bulunuyor ve bu konuda bir çalışma olduğunu belirtmekte fayda var. Daha önceki intibak düzenlemesi ile maaşlarda 350 TL'ye varan artışlar yaşanmıştı. Aynı yöntem izlenirse, bugün intibaktan yararlanacak olanların maaşlarında 5000 TL'ye kadar artışlar olabileceği belirtiliyor. 2000 yılından önce sigorta primi ödeyen, ancak 2000 yılından sonra emekli olan vatandaşlar, karma sistem hesaplamasıyla maaşlarını almaktadır. 2000 yılından sonra emekli olanlar arasında da iki ana gruptan bahsedebiliriz: 2008 öncesi emekli olanlar ve 2008 sonrası emekli olanlar. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın yürüttüğü çalışma ile bu farklılıkların ortadan kaldırılması amaçlanmaktadır. Emekli vatandaşların maaşlarında yapılacak düzenlemelerle Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve Emekli Sandığı'ndan emekli olan vatandaşlar tek bir çatı altında toplanacaktır. Bu sayede emekli maaşlarında adaletsizliklerin giderilmesi hedeflenmektedir.
Hükümet, milyonlarca emeklinin sıkıntılarını çözme amacıyla çalışmalarını hızlandırmış durumda. Planları arasında 1999 öncesi emekli olanlar ile 2000 yılı sonrasında emekli olanlar arasındaki maaş farkını gidermek için intibak yasasını çıkarmak bulunuyor. 5 milyondan fazla emekli, intibak yasasının hayata geçirilmesini ve maaşlarındaki adaletsizliğin giderilmesini bekliyor. Henüz hükümet tarafından resmi bir açıklama yapılmamış olsa da, emeklilikte yaşa takılanlar, EYT, ile ilgili tartışmaların ardından intibak yasasının meclise gelmesi bekleniyor. Bu düzenleme, eşit prim ödeyen emekliler arasındaki maaş farklılıklarını düzeltecek şekilde, emekli olunan yılın da göz önünde bulundurulmasını amaçlıyor. Bu durum, 2008 sonrası emekli olan kişilerin maaşlarının daha düşük olmasına neden oluyor. İntibak yasasının çıkması durumunda maaşlarda yaklaşık %70'e varan bir artış bekleniyor. Emekli maaşı ne kadar yüksek olur sorusu, ödenen primlerle doğrudan ilişkilidir. Yani primler yüksek ödendiğinde, emekli maaşı da genellikle daha yüksek olur. Türkiye Emekliler Derneği Genel Başkanı Kazım Ergün, 2000 yılından sonra emekli olanların aylıklarını artıracak bir intibak düzenlemesinin zamanının geldiğini belirtiyor. Bu düzenleme, eski ve yeni emekliler arasındaki adaletsizliği gidermeyi amaçlıyor, ayrıca taban aylıklar ile tavan aylıklar arasındaki makası daraltmayı hedefliyor. Bu nedenle intibak düzenlemesi, emekliler arasındaki maaş farklılıklarını azaltmaya yönelik önemli bir adım olarak görülüyor.